Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte H S B C Bank sim kart bloke kaldırma işlemi nasıl gerçekleştirilir sorusunun cevabını bu videoda vermeye çalışacağız. Günümüzde bazı bankalar dört nokta beş G altyapısını kullanmadığı için operatör değişikliği, numara değişikliği durumlarında sim kartlarına bloke konulabiliyor. Lakin sim kart bloke kaldırma işlemi oldukça kolay. Sizler de bu sorunu çözerek elektronik ortamlardan bankacı, banka işlemlerinizi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. H S B C sim kart bloke kaldırma işlemlerinizi şubelere giderek gerçekleştirebilirsiniz. Şubelere alternatif olarak banka A T M'lerinden ve müşteri hizmetlerinden gerçekleştirebilirsiniz. sıfır sekiz yüz elli iki yüz on bir sıfır yüz on bir numaralı H S B C müşteri hizmetlerini arayarak sim kart blokenizi kaldırabilirsiniz. üç tane farklı yöntemimiz mevcut. Birisi şubeye giderek, şubeye giderek kolay bir şekilde kaldırabilirsiniz. İkincisi A T M'ler. A T M'lerden de yine aynı şekilde kolay bir şekilde kaldırabilirsiniz. Üçüncü yolumuz müşteri hizmetleri. Hani, e, oturduğunuz yerden kaldırmak istiyorsunuz. Müşteri temsilcisini arayıp gerekli bilgileri verdikten sonra sim kart blokenizi H S B C Bank'tan kaldırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.